Herkese merhaba. Bugün Minecraft mod paketlerini inceleyeceğiz. Bugünkü modumuz Real Life Physics adında bir mod. Modları CurseForge adında bir tane uygulamadan alacağız. Kullanacağız. Direkt play deyip oradan oynuyoruz. Dünyamızı direkt kurduğumuz gibi giriyoruz. Bu mod paketinde gerçek hayata daha uygun şeyler yaşanıyor. Birazdan göstereceğim. Şimdi yükleniyor. Gördüğünüz gibi mesela sarmaşıklar daha yanlamasına falan gidebiliyor. Gördüğünüz gibi rüzgarda böyle sallanıyorlar sağa sola doğru. Alttan kırdığımızda yukarıdakilerin hepsi kırılıyor. Bak en büyük şeyi. Mesela bir şey daha göstereceğim. Mesela buradan kar alırsak burada eğer ki elimize kar alırsak ve bu mod paketinde eğer ki yere koyarsak gördüğünüz gibi şöyle bir blok elde ediyoruz. Ve bu blok gerçekten çok şey, bunun üzerisinden yürüyebiliyoruz. Ve bunun üzerisinden yürüdükçe burası böyle eriyor. Kırdığımızda da böyle ayrılıyor işte. Mesela özellikle de karlı alanlarda çok güzel bir görünüme işe yarıyor. Ancak sadece bu da değil. Mesela bomba falan aldığımızda ve patlattığımızda gördüğünüz gibi çok güzel bir efektle patlıyor. Yani bildiğiniz gibi alt taraftan kırdığımızda yukarısı direkt kırılıyor. Ayrıca bazı su efektleri de var. Gidebilirsem göstereceğim.
Fark ettiyseniz suya atılma ya da eşyaların düşme falan efektleri de var. Ya da suya düşünce şey falan çıkarıyorlar. Mesela. Denizlerde hafif şöyle dalgalı şeyle dalgalı. Mesela bazı mobları öldürdüğünüzde, hatta bazı da değil. Bir şuradan kendimize bir kılıç verelim. Mobları öldürdüğünüzde böyle bayılıyorlar. Ve çok daha güzel bir görünümü elde ediyorsunuz. <clears throat> Tavuklarda da aynı şekilde. Hatta direkt end'e gidelim de orada göstereyim. Kırma efektleri de falan çok güzel. Bilgisayarı azıcık zorlayan bir mod olabilir. Bu yüzden bilgisayarınızı, yani iyi bir bilgisayarınız varsa kullanın. Şöyle göstereyim. Mesela Enderman falan öldürdüğünüzde onlar da böyle bayılıyor. Oklarda da, mızraklarda da ya da şeylerde falan da aynı şeyler geçerli. Şöyle patlama efekti falan değişiyor burada. Patladığında böyle güzel bir is yayıyor. Normal tek başına da is yayıyor. Farklı atışlarında falan. Şimdi şurada şey göstereceğim. Burada da bir saniye şey yapacağız.
Gördüğünüz gibi birazdan şey. Mesela madenlerin altlarına gittiğimizde de oradan eğer şey yaparsak, şöyle şuradan güzel maden bulayım. Mesela bir madene geldik. Alttan kırdığımızda birazcık şey olabiliyor. Oyuna azıcık lag falan girebiliyor. Yani iyi bir bilgisayar kullanın. Bazen çökme falan da olabiliyor. Şimdilik bu kadar. Sonradan görüşmek üzere. Ha, bu arada kapamadan önce şöyle creeper patlamasını falan da göstereyim. Gördüğünüz gibi büyük patlamayla yapıyor. Şimdilik bu kadar. Sonradan görüşmek üzere. Bay bay.